Evet arkadaşlar, bu da aynı şekilde yapacağım diğer kovan. Şimdi bakalım <clears throat> bu kovanda durum ne alemde. İçeride suyunu bitirmişlerdi. 1 litre kadar yarım beslemeyle su vermiştim. Evet, burası full duvar arkadaşlar. Burası üst kata çıkacak. Şimdi ayarlamaları yapıyorum. Aynı zamanda meme kontrolü yapıyorum. Memelerini kesmem lazım. Şu bakıyorum kabartmış ve günlük yumurta döşemiş anarı. Bu yumurtaların bakılması lazım. Dolayısıyla bu iç kısımda kalacak. Şimdi tek tek bakıyorum, ayarlama yapacağım. Şimdi <clears throat> şu koloniye bakalım. Ne, şu ne? Evet, pupa çerçevesi, aynı zamanda günlük yumurtalar da var. Aynı zamanda stok da var. Bu da bir yavrulama çerçevesi. Ve bakalım diğerlerinde ne alemde. Kat atmadan önce meme kontrolü şart arkadaşlar. Arkadaşlar evet, açık pupa. Hem açık hem pupa hem günlük yumurtalar var. Bakılan bir yavrulu çerçeve. İçeride. Güzel. Bu da iç kısımda kalacak. Şimdi bakıyorum. Burada ne var? Evet, burada da full kapalı. Bir çerçeve var. Burada ne var? Kapalı ve ortaya polen blokesi olmaya başlamış olan bir çerçeve var. Polen gelişi de var. Üstten yavrular çıkmış. Alttakiler henüz daha çıkmamışlar. Çünkü ana arı yukarıdan aşağıya doğru yumurtlamaya başlamış. Dikkat ederseniz tam çıkmak üzereler. Şurada evet çıkmak üzere. Bakın burada da çıkmak üzere. Bunlar çıkınca ana arı tekrar yumurta atacak buraya. Ve şimdi şuna bakalım. Ne alemde. Bu polen blokesi olmuş. Dolayısıyla evet, bu komple polen blokesi arkadaşlar. Bunun burada işi yok. Bunun üst kata gitmesi lazım. Dolayısıyla <clears throat> bunu en kenar kısma doğru yanaştıracağım. Şu en dış kısma alayım bunu.
Yani kovan girişi ortadan olduğu için arılar ortadan poleni getirir getirmez ilk boş göze bırakıp tekrar tarlaya gidiyorlar. Ondan kaynaklı. Ortalar daha çabuk polen blokesi oluyor. Langstroth kovanda eğer ortadan giriş yaptıysanız. Bunu da Bursa tabanda nasıl önlediler? Sağlı sollu erkek giriş delikleri açarak önlemeye çalıştılar. Yine buraya bakalım. Burası da polen blokesi full. Bunun da dış kısımda olması lazım. Arı bayağı bir polen çekmiş. Bunun da en dışa gitmesi lazım. Şimdi bu da burada dursun geçici olarak. Bakacağız. Bu ne? Evet. Kabartılan bir çerçeve. Ara ara tek tük polen de depolamış. Henüz daha ana arı yumurta atmamış ve dışarıdan gelen nektar yetmemiş. Yetmediği için yani besleme yetmemiş. Dolayısıyla arkadaşlar <clears throat> bunun da <clears throat> nesi var? Evet, bu da bir duvar çerçevesi ve burada da hem kabartılıp hem duvar çerçevesi. Şu kenarların şuruplu olduğunu görüyoruz. Nitekim şuruplu bal sırlanmış. Yani şurup karışma ihtimali olan bal sırlanmış. Esas bizim yedirmemiz gereken, arıya yedirmemiz gereken durum bu. Yani bu balın ya da bu şurup karışma ihtimali olan durumun burada olmaması lazım. Bunun olmaması gerekiyor. Dolayısıyla ben polen blokeli olan iki çerçeveyi yan yana koyup yukarıya kat atarken bu şurup karışma ihtimali olan çerçeveyi Langstroth, pardon, Dadant koloni yönetim usulü yukarıya koymam gerekiyor. Dolayısıyla şuradan bu polen blokeli çerçeve iki çerçeve yan yana gelecek. Bu kabartılmış olan çerçeveye ana arı yumurta atacak. <clears throat> Ve bu çerçeve olmasaydı, bu şurup karışma ihtimali olan çerçeve olmasaydı ben polen blokeli olan çerçevelerden birini yukarıya atacaktım. Ve bunu da buraya sallıyorum. Esas bizim Dadant koloni yönetim usulüne göre benim yukarıya çıkartacağım çerçeve o. Şurada dikkat ettiğim bir şey var. O da arılar meme dikmiş. Neden meme dikmiş? Yani ben burada bloke oldum diyor. Ve bu memeyi bozup dolayısıyla meme dikilen çerçeveyi en dışa yakın, köşelere yakın yerlere alarak bu blokeyi önlüyoruz. Nitekim Bakın 1, 2, 3, bir de burada 4 çerçeve. Toplam 10 çerçeveden 4'ü bloke olmuş. Ana arıya yumurta atacak 6 çerçevelik yer kalmış. Yani 6,5 da diyebiliriz. Şunu yarısını bloke olmamış olarak sayarsak. <clears throat> Dolayısıyla benim buna hemen katı atıp bu blokeyi önlemem gerekiyor. Yani buradaki şu çerçeveyi yukarıya alacak şekilde yarım dadant, yarım kabarmış peteklerle birlikte dadant koloni yönetim sisteminin size bahsettiğim dördüncü ve modifiye edilmiş benim kendi uyguladığım, kendi kendime deneme yaptığım bu yönteme göre katı atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki kovanda yaptığım gibi bloke olan çerçeveyi buraya koydum en sağa ve şimdi buradakini de tekrar çıkarıp yarım ballığın üstüne alacağım köşelere. Evet, bu şekilde. Dolayısıyla ben buradaki şurup karışma ihtimali olan çerçeveleri, yani duvar çerçevelerinin komple sırlarının açılıp stoklarının tüketilip alt kısma kemer balı yapılması ya da alttaki yavrulara yedirilmesini sağlayacağım bu şekilde. Yine yarım kabarmış peteklerimle birlikte önlü arkalı bunları arkadaşlar üstten verdim. Arı hem bunları düzeltecek ve su takviyesiyle birlikte dışarıdan gelen nektarla birlikte içeride kadro arttıkça bunlara uygulama yapacak. Yani bu şekilde kat atıp bir ay dahi bekleyebilirsiniz rahatlıkla. Arıların komple yavrulamayı tamamlayıp üste işlemeye başlaması. Dolayısıyla aynı zamanda bir oğul önleme yöntemi de gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem kat atıyoruz hem oğul önleme yapmış oluyoruz. Üstten suyunu verip boğulmaması için de içine ot parçaları koyup kapatıyorum. Kenarlarını koli bandıyla sarıp kilitlerini kapatıyorum. Ve böylece dışarıdan yağmayı da önlemiş oluyorum. Üstüne de bir ballık atarak bunun da üstünü kapatacağım ki sudan taşma olmasın. Yine kenarlarını koli bantıyla bantlayacağım, herhangi bir giriş çıkış olmasın diye.